Merhaba arkadaşlar, bir yeni videoma daha hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere ortanca çiçeğini nasıl e, kolay şekilde köklendirebileceğimizi e, anlatmaya çalışacağım. E, normalde e, bunu e, çiçek peyzajcılar e, değişik tarzlarda köklendiriyorlar ama e, bunun için bir seraya ihtiyacımız var. E, hani bu seranın gazıyla, seranın e, yaymış olduğu sıcaklıkla e, daha çabuk köklendiriyorlar. Biz de e, bunun pratik bir e, yöntemini sizlerle paylaşacağım. E, şimdi görmüş olduğunuz e, ortanca çiçeklerimiz, mesela bu pembe açmış bir ortanca çiçeğimiz. Bu ortanca çiçeklerini e, çiçeklerinin açmamış hali, yani şu tarzda olanlarını tercih edeceğiz. Şu şekilde çiçek açmışları almıyoruz. E, ben bunu size göstermek için kestim. E, bu tarz çiçek hiç açmamış bir yaprağı, e, dalı alıp, birincisi bu, iki üç tane e, yaprağı bu şekilde çoğaltacağız. Şimdi e, birinci öncelikle yapmamız gereken bu kesmiş olduğumuz e, yaprağı, e, dalı görmüş olduğunuz bir buçuk litrelik ebatındaki bir şişenin içine koyabilecek, sığdırabilecek e, şekilde kısaltıyoruz. Alttaki yapraklarını kopartıyoruz. Alttaki yaprakları kopartıyoruz. Üstte bunun kuruyup kurumadığını tespit görebilmek için iki üç tane dal bırakıyoruz. Bunu da şişenin ebatında toprak koyacağız şişemize. Bu şekilde bu tarz bir boya getiriyoruz. Evet. Daha sonra e, şişemizi bir falçata yardımıyla L şeklinde bir pencere açıyoruz. Şu şekilde e, pet şişemize, bu içecek her türlü meşrubat şişesi olabilir, fark etmez. Bu şekilde e, L şeklinde çizerek, keserek e, bir pencere açıyoruz. Bu açmış olduğumuz pencereden içerisine ortanca çiçeğimizi köklendireceğimiz toprağı dolduralım. Şöyle şu şekilde.
Evet, kestiğimiz yerin ön kısmına kadar toprağımızı doldurduk. Şu şekilde. Şimdi bu ortanca çiçeğinin e, ana vatanı Japonya. Bu çiçeği Japonya'dan e, Türkiye'ye, işte tüm dünyaya ithal edilmiş. E, sonra daha sonra Türkiye'de e, çoğaltılarak üretilmeye başlanmış. Ama bu çiçeğin ana vatanı, memleketi Japonya. Bunu da bilmenizi isterim. E, bu çiçeğimiz e, daha çok gölge kalan yerlerde e, kalmayı seviyor. Çok dik güneş gören yerlerde e, çiçekleri fazla açmaz, e, büyümesi biraz durur. O yüzden yarı gölgeli kısımlarda binaların bahçelerine e, dikebiliriz. E, şimdi bunlar e, bildiğiniz gibi bahçelerde gördüğünüz gibi değişik renklerde oluyor. Bu pembesi, bunun bir ton e, koyusu kırmızısı var e, ve mor ve mavi renkleri var. Şimdi diyeceksiniz ki bu renkler nasıl oluşuyor? Çeşit çeşit e, ortanca çiçeklerim var. Hayır. Aslında bütün ortanca çiçeklerin e, kökeni aynı, kökü aynı. E, fakat bunun toprağının e, pH değerine göre bu çiçekleri renkli açıyor. Nasıl olabilir? E, şimdi size bunun hakkında pratik bir bilgi vereceğim. Aslında bu topraklara kimyasal maddeler dökülerek bu çiçekler renklendiriliyor. E, ben size bunun mesela mavi yapmak istiyorsunuz. Bahçenizdeki ortanca pembe açıyor veya kırmızı açıyor. Bunu mavi yapmak istiyorsunuz. Bunu mavi yapabilmeniz için en basit e, size yöntemini söyleyeceğim. Mesela şu görmüş olduğunuz bıçak ebatında e, paslı bir demir parçasını bunun e, bitkinin kök kısmına koyduğunuz zaman bu buradan yağmur suyu, suyu ile ve e, sulanma e, suyu, suyu ile e, ıslandığı zaman bu e, demirin üstündeki e, paslar, e, mineraller, e, kimyasal e, kısımlar bu çiçeğin e, köklerine kadar e, indiği zaman çiçek bu paslı demirin suyundan e, aldığı zaman bu çiçeğin rengi maviye dönüyor. E, çiçeğimiz maviye dönüyor. Tamam, çiçeğimiz mavi. Ben çiçeğimi bir ton daha açıp e, pembe veya mora çevirmek istiyorum veya daha sonra da kırmızıya çevirmek istiyorum derseniz bu sefer bu paslı demir yerine Ee, üzüm sirkesi suyunu sulandırıp e, bir suyun içinde e, mesela bir litre bir suyun içine e, bir çay bardağı bir üzüm sirkesi koyup bu çiçeğin e, dibine döktüğünüz zaman e, o mavi renk kırmızıya, pembeye, e, mora dönmeye başlıyor. Bu şekilde çiçeğinizi istediğiniz gibi renk verebilirsiniz. Bu da size e, püf noktası. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, kesmiş olduğumuz kısımlardan bu şekilde çiçeklerden yapmıyoruz. E, bu şekilde dallardan yapıyoruz. Evet, e, şurada vardı, şurada vardı. Ben bu çiçeğin içine dört tane kök e, alabilmek için dört parça şey yapıyorum. Alt yapraklarını ayıkladık, koparttık. Üst yapraklardan birkaç parça bıraktık. Çiçeğimizin daha iyi görebilmek için. Evet, bunları şu an e, kesmiş olduğumuz pet şişenin içine, daha doğrusu şuradan atalım bunu. Bu pet şişenin içine şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi size şuradan da şöyle göstereyim. Şunu şu kısımlarını birazcık tıraşlarsanız daha da sağlıklı olacaktır. Şu şekilde sokalım. Bunu da şu şekilde koyuyoruz. Evet. Şuradan bir parça daha hemen içine atalım. Evet, buradan dört, yaklaşık dört tane, isteğinize bağlı daha büyük bir şişe bulabilirseniz büyük su şişelerinde de yapabilirsiniz bunu. Şu şekilde gördüğünüz gibi kök salmak üzere e, şişenin içindeki toprağa yerleştirdik. Bu kısımlar böyle kalacak. Hatta bir tane daha hemen yapayım sizin gözünüzün önünde. Tekrardan şurada alt dalları kırıyoruz. Kırdık. Şişemizin boyuna göre ayarlıyoruz. Şuradan bir keselim. Evet. Bir tane daha hemen ortancağından bunu bu şekilde tekrar toprağın içine sokuyoruz. Evet, yapraklarımızı da iyice yukarıya doğru uzattıktan sonra buradan köklenmek üzere Hazır hale getiriyoruz. Şimdi e, bu toprağı güzelce yerleştirdik. E, yapraklar yukarı doğru uzuyor. Bu açtığımız yeri bir koli bandıyla hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Evet. Şişemizin açık olan yerini kapattık. Evet, e, şimdi e, ortancamızı nasıl köklendireceğimizi gördünüz. Bu şekilde kapağını da kapatıyoruz. iki gün, üç gün arada kapağını açıyoruz. Bir hava almasını sağlıyoruz. Sadece kapak açılıyor. Daha sonra on beş yirmi gün süresi içinde e, pet şişemizi kesiyoruz. Burada zaten e, etrafındaki ortancanın e, çıkartmış olduğu kökleri de gördünüz.